Arkadaşlar merhabalar, ben Ahmet Serhat, Sayısal Dönemi hesabı sahibiyim. Bugün sizlere Çorum İşler Kitap Evlerinden Hız ve Renk Yayınları'nın yeni çıkarmış olduğu T Y T Matematik Denemesi tanıtımı yapacağım. Arkadaşlar kondisyon matematik denemesinde on iki çarpı kırk şeklinde özgün denemeler oluşuyor ve aynı zamanda iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılının çıkmış T Y T matematik soruları da barındırıyor arkadaşlarım. Yani toplamda on beş tane deneme var arkadaşlar. Bunun da üç tanesi çıkmış soru şeklinde. İsterseniz arkadaşlarım denemenin içeriğini inceleyelim. Evet arkadaşlar, denememizi incelemeye başlayalım. Denememiz Fikret hocamızdan imzalı gelmiş. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Şöyle arkadaşlarım sorularımıza bakalım. Yeni nesil şeklinde arkadaşlarım seviyeye göre her seviyeye hitap eden denemeler oluşuyor. Arkadaşlar denemenin sonunda şöyle bir kazanım tablosu var. Konuları böyle sıralamış. Mesela kırkıncı soru prizma konusundan gelmiş ve küp ve özelliklerini sormuş bizlere. Yanlış yaptığımız soruların da arkadaşlarım buradan konusuna ve nasıl sorulduğu şeklinde buradan bakabiliriz ve eksiklerimizi tamamlayabiliriz arkadaşlarım. Her deneme arkadaşlarım bu şekilde oluşuyor. Yeni nesil sorulardan ve gittikçe zorlaşan şekilde hazırlanmış denemeler. Çıkmış sorular var arkadaşlar. Mesela T Y T iki bin on sekiz denemesine baktığımız zaman şöyle göstereyim baştan size arkadaşlarım. iki bin on sekizin çıkmış denemesi arkadaşlar. Böyle ara ara arkadaşlarım denemeleri koymuş bizlere. Mesela iki, deneme dokuzdan sonra iki bin on dokuz denemesi geliyor arkadaşlarım. Çıkmış sorular. Daha sonra arkadaşlarım en sonunda bizlere iki bin yirminin çıkmış T Y T matematik denemesini koymuşlar. Onlar da arkadaşlarım buradan ulaşabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz sınavdan önce çıkmış soruları inceliyoruz ve çözüyoruz. Bu denemede arkadaşlarım çıkmış soruları koymuşlar yani. T Y T kondisyon denemelerinin amacı arkadaşlarım bu on iki denemeyi çözdükten sonra son üç yılda Ö S Y M sorularını rahat bir şekilde çözebilmemiz. Ben arkadaşlarım size T Y T matematik denemeni öneriyorum. Sizler de en yakın işler kitap evlerinden incelemenizi tavsiye ederim. Herkese iyi günler diliyorum.